Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şurada görmüş olduğunuz kraliyet turnuvasını oynayacağız. Ben hiç girmedim, daha ilk kez gireceğim. Unutmuşum girmeyi, bir saat kalmış. Hemen apar topar oynayacağım arkadaşlar. Bugün de çok iyi değilim, kusura bakmayın. Biraz böyle hani böyle enerjik olmadığım bir video olabilir. Destemiz de bu şekilde arkadaşlar. Hazırsanız maçlarımıza başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Rebecca diye bir rakip geldi. Emojileri kapatacağım, hiç bol şans demeyeceğim. Direkt başlayalım şöyle. 3 kat iksir olduğu için direkt kart spamlayabiliriz. Hiç umurumda olmaz. Evet, rakibin de fişekçisi varmış. Evet, yine dondu. Şöyle bir yetenek basalım. Ana kuleyi açamadık. O kötü oldu. Keşke açabilseydik ama yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Mega Şövalye birazcık başımıza bela oldu sanki ya. Neyse, şöyle evrim testi atalım. Evet, ana kuleyi hala açamadık. Üzücü. Bir de yanlışlıkla Prenses Kulesi almışım. Öyle olmasa daha iyi olurdu ama yapacak bir şeyimiz yok artık. Diğerki maça düşesi alabilirim. Rakibin Mega Şövalyesi bayağı bir sıkıntı yaratıyor bana ama savunacağız artık bir şekilde. Sağlı sollu vuruyoruz. Genelde belki şey diyenleriniz olabilir aranızda. Zaten bu hani hızlı bir mod. Sen niye daha hızlı bir deste aldın? Ağır bir deste alsaydın diyenleriniz olacaktır. Ya ben genel olarak baktığım zaman zaten hızlı deste oynamayı seviyorum. O yüzden yani hani gerçekten ağır desteleri oynamayı pek başaramıyorum. O yüzden hızlı deste aldım. Ve bu desteyle de yan hesapta 10 galibiyet falan yapabildim maksimum. Daha da fazla ötesine çıkamadım ama hoşuma gitti bu deste ya. Evet, oraya da güzel vurduk. Hatta ben direkt zehirli alayım orayı. Güzel cadısını da attı. Tek sıkıntı Mega Şövalye. Onun haricinde ben bir problem göremedim açıkçası. Yani destesi gayet de kötü bence yani. Yani kartlarını kolaylıkla tutabiliyoruz. Diğerki maçta düşes alırım yüksek ihtimalle ya. Prenses gerçekten oynamak kötüymüş yani. Mega Şövalye gelir mi? Gelmedi. İkinci kuleyi de aldık. Tamam, bu saatten sonra imkanı yok, alamaz. Şöyle dikkatini dağıtalım. <clears throat> Yarasalar da birazcık aslında başımıza bela oldu gibi. Arada bir böyle gereksiz iksir kullanmam gerekti çünkü. Ya o kuleyi alsa da hiçbir şey fark etmeyecek. Neyse hadi iyi oyunu diyelim bakalım. Bugün gerçekten iyi değilim. Diğer maç anlatırım arkadaşlar. Evet, diğer rakibi de bulduk. Hançer almayı unuttum ama olsun. Ya arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Bu ülkede doğruları söylediğiniz zaman sevilmiyorsunuz. Harbiden berbat bir durum ya. Yani bugün bir tehdit aldım. Harbiden gereksiz bir şekilde canım sıkıldı. Yani korktuğumdan falan değil. Tamamıyla gereksiz bir şekilde canım sıkıldı yani. Ama çok da fazla detaya inmek istemiyorum. Harbiden çünkü sıkıcı bir konu. Kuleyi de almış olduk böylelikle. Devam edelim baskıya. Ya cidden bilmiyorum arkadaşlar. Çok cahil insan var bu ülkede ya. Harbiden. Böyle her şeyi bildiğini zanneden bir tip var. Hiç sevmiyorum. Özellikle Instagram kitlesi full şekilde öyle yani. Çok vasıfsız insanlarla dolu açıkçası. Rakip de böyle bir atağa kalkıştı. Evet. Savunuruz. Gerçekten Prenses Kulesi baya kötüymüş ya. Atağa devam edelim. Bir de iki maçtır cadı oynuyorlar. Anlam veremedim. Bu sefer ağır geldi rakip. Yalan yok. Evet, bu sefer gerçekten ağır geldi. Tamam, o kuleyi verelim. Şöyle zehirle savunalım. Orayı ben tutamam yüksek ihtimalle ya. Güvenemedim açıkçası, o yüzden saldım. Şuraya tomrukla savunalım. Bir devrim Tesla. Ve rakip sağ tarafı alamadı bile. <clears throat> Tamam, 3 taca doğru oynayacağım çünkü rakip bir şekilde beni yakalayabilir. Eninde sonunda yakalar belki, o yüzden. Şöyle tomruk gönderelim. İskelet ordusu bekliyorum. Tamam, zehir de gönderdim. Garanti olsun iyice. Güzel. Bir tomruk daha sallayacağım şuraya. Gerçekten bravo. Sağ tarafı hala alamamış rakip. Komik bir şekilde. Eyvah ya. Evrim Valkür geldi. Arada bir oyun donuyor. Nedense anlayamadım ama. Şöyle atalım Tesla'yı. <clears throat> Savunuruz galiba ya. Tam buz ruhu da atladı. Eyvah, birazcık şey geldi. Sert geldi rakibimiz. Tam 3 taca gideriz ya. Fişekçimiz yaşadığı sürece bence bir problem yok. Tamam, şunu tekrardan şöyle atalım. Buradan da bir atağa kalkalım.
Sanırsam aldık. Bir tane daha göndereyim binici. Evet, iyi oyundu. Kolay maçtı ya. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hançer almayacağım, vazgeçtim. Böyle bir devam edelim. Eğer bir mağlubiyet alırsam hançere geçiş yaparım. Evet, bakalım hemen başlayalım. Çok da beklemek istemiyorum. Bak hançer alsaydık mesela bu köstebek bize bu kadar da sıkıntı yaratmayacaktı. Rakip ne oynuyor ya? Yani köstebek oynuyor da diğer kartları tam olarak ne acaba merak ettim. Ya hançerimiz olsaydı bak bu köstebek harbi bu kadar çalışmayacaktı. Şöyle bir atağa kalkalım. Gereksiz bir zehir bence. Yetenekle basacağım. Evet, evrim testi hiç hoş olmadı bu arada. Şöyle tersten bir baskı kurmaya devam. <clears throat> Ya bu köstebek gerçekten hiç hoş olmadı ya. Neyse, fişekçi güzel vurmuş. Rakipten fazla vurduk. Evet, korumaya devam. Genelde bu hamleyi hep bana rakipler yapardı. Bu sefer ben yapayım değil mi? Fişekçiyi hep koruyorlar. Bu sefer sıra bende. Evet, devam. <clears throat> Zehri bu arada şey için aldım arkadaşlar. Evet, kule hasarı düşük ama en azından yani birlik kartlara hasarı daha yüksek alev topuna göre falan. O yüzden zehir aldım. Zaten deste hızlı döndüğü için de hemen çevirip atabiliyoruz. O yüzden zehir aldım. Eyvah. Sol tarafta bayağı bir goblin birikti ama. Şöyle bir teste gelecek mi acaba? Gelmedi. Fişekçi vurdu. Çok güzel. Temiz bir hasar. Evet, sağdan tekrar bir atak yiyoruz. Ya ben evrim testi acaba niye çevirmedim ya? Eyvah, o kuleyi vermesek iyidir ya. <clears throat> Sanırsam vereceğiz. Vurur muyuz acaba? Harikasın fişekçi. Ya kuleyi aldık da <clears throat> yani maç garanti değil şu an. Gidici olabilir her an. Kötü oynuyorum çünkü ama bak sağdan mesela o köstebek çok gereksizdi bence. Hemen bir atak toparlamaya devam. Durmak yok. Güzel. Maç şu an çekişmeli ya. Valla.
Evet, ana kulemiz de gidiyormuş. Valla kötü oynadığım bir maç oldu açık konuşmak gerekirsek. Hançer olsa bence bu kadar zorlanmazdık ya. Neyse devam edelim. <clears throat> Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Direkt başlayalım. Çok amatörce oynadı rakibimiz. Bir binici hatada hançer azalmış çünkü bıçakları bayağı. Tesla'yı da olabildiğince çevirelim. Evrimli Tesla olduğu zaman bayağı bir savunmayı rahat kurabiliriz. Bakın ana kuleyi tekrardan açamadık. Evet, aslında bir fişekçi bekliyordum ama tahmin yapmadım. Keşke yapsaymışım. Problem yok. Tekrardan bir Tesla. Ya o bomba kulesi işleri bozdu ya. Evet, ana kuleyi açtık. Devam edelim baskıya. Goblinler atar. Evet, attı. Gecikti ama. Güzel vurduk. Tekrardan şöyle bir fişekçiyi çöp etti. Tekrardan devam. Yani arkadaşlar dediğim gibi kusura bakmayın, bugün harbiden kötüyüm yani. Hani video çekmeyecektim normalde ama sizlere ayıp olmasın diye video çekiyorum. Hani böyle kendimi acındırmak için falan söylemiyorum bu arada. Harbiden moralim çok bozuldu bugün. O yüzden. Hatta ben bugün lig maçları falan girecektim de. O kadar heves bırakmadılar ki şey açısından. Sinir oldum ki yani. Dedim bari bunu gireyim. İleriki günlerde lig maçları gelir tekrardan. Şöyle atağa devam. <clears throat> Sağ taraf gider mi bilmiyorum ama bizim de atakta olmamız lazım. Çünkü rakip orayı yavaştan alabilir. Bence Evrimli Valkyrie'ni öyle çıkartmaması lazımdı rakibin. Savunmada kullansa daha mı iyiydi sanki? Ben gene de kuleyi vermemeye çalışacağım. Bir yandan da atakları bırakmayalım.
Evet. Fişekçi vurmasın da yeter. Tamam, sanırsam alamayacak. İyi oyundu. Evet, diğer rakibimizi bulduk. Bu sefer değişiklik olsun diye hançer aldım. Bu rakip yüksek ihtimalle Pekka oynuyordur bu arada. Flamasından aşırı belli etti ama kendisini. Bakalım ne oynuyormuş. Derken yani direkt attı yani. Der demez zaten attı yani. Şöyle yapalım. Bu rakip galiba Pekka'ya tapıyor ya. Baksanıza. Pekka'nın arkasında dolduracak ne varsa her şeyi almış yani. Biraz komik geldi açıkçası ya. Güzel bir yetenek bastık bu arada. Fişekçiler çalışır. Bir havai fişekli atalım. Rakibin büyüsü yok mu? Bana mı öyle geldi ya? Hiç saymadım ama kartlarını. Tersten de atak kuralım. Yani bu galiba Pekka aşığı bir adam ya. Baksanıza. Pekka tabii ki de çok güçlü bir kart arkadaşlar ama ben şahsi fikrim şu. Ya Pekka birazcık bana böyle hani basit bir insan kartı gibi geliyor. Yani noob kartı gibi. Ama tabii ki de profesyonel Pekka oyuncularına lafım yok tabii ki de. Ama genel olarak harbiden bir kesim var yani öyle. Hani işte Pekka çok iyi, Pekka çok iyi. Tamam iyi de hani bazen bak çok kolay da durdurulabiliyor yani. Baksanıza. Ucuza savunabiliyorum yani. Yoksa tabii ki de ben de farkındayım. Genel olarak baktığım zaman yakın menzilin kralıdır yani Pekka. Çok işlevli bir kart yani. <clears throat> Sol tarafı bırakıyorum. <clears throat> Evet, devam. Terse de güçlü madenciyi gönderdim. Ataklara devam. Ya benim oynamış olduğum deste de bayağı bir tilt edici aslında. Bakın sürekli fişekçiyle falan darlıyorum rakibi. Hani rakip sürekli böyle bir eli ayağına dolanıyor. Tabii sinir bozucu bir deste ama yani rakibin destesi de bayağı kötüymüş bu arada ya. Sağ tarafı ellemiyorum. Şuraya bir zehir gönderelim. <clears throat> Yani rakibin aslında tek hatası hiç ama hiçbir şekilde büyüsünün olmaması sanırsam. Baksanıza ben hiçbir büyü görmedim. Yani Pekka'yı destekleyecek ne varsa arkasında hep onları almış ama zaten 3 kat iksirde oynuyoruz yani. Ben bir de hızlı bir deste oynuyorum. Pekka'nın kuleye ulaşmasının imkanı yok yani. İmkanı yok. Yani gülmek istiyorum rakibe de gülmeyeceğim. Yani o emoji atmadığı sürece ben de atmam. Yani neyin mücadelesini veriyorsun ki kanka yani? Bitti maç işte ya.
Neyse, iyi oyundu diyelim şöyle. Baya kolay bir maçtı açıkçası. Evet, diğer rakibimizi bulduk. Bu köstebek oynuyor galiba. Şöyle direkt atağa başlayalım. Tersten bir atak kuralım. Hızlı bir atak kurduk. Güzel. Sağ tarafı şöyle tutsak. Baya güzel başladık bu arada bu maça ya. Kraliyet devi. Oo. Şöyle Tesla'mızı kuralım, hemen ikincisini çevirmeye çalışalım arkadaşlar. Bir yandan da güçlü madenci göndereceğim. Balıkçısı var mı bilmiyorum. O yüzden iskeletlerle süsledim orayı. Tamam, ikinci Tesla'yı döndürdük. Yani bu rakibimizin benim defansımı geçmesi aşırı zor. Ama hiç belli olmaz. Ama evrim Tesla'm da döndü yani. Baksanıza köprüde savunuyorum yani. Daha köprüyü geçmeden savunuyorum. Siz düşünün artık. Rakibin ne kadar işinin zor olduğunu. Evet, devam. Evet, o fişekçiyi korumaya devam. Bana yıllarca bu işkenceyi çektirdiler. Bu sefer ben çektiriyorum. Yani harbiden bu fişekçiyi koruma hamlesi bayağı bir tilt ediyor açıkçası. Tüh be. Burada yakalar mı acaba? Evet, ikinci kraliyet devi geldi. Şöyle zehri gönderelim. O da gönderdi. Sanırsam savunduk burayı da. Güzel. Tesla'yı şey için atıyorum. Evrim dönsün. Yani bir olayı yok başka. Der demez döndürdük bile. Yani mümkünatı yok ya defansının geçmesinin. Zaten en başta çok güzel bir hata kalktık. Oradan zaten bir yakalandı ve şimdi ben hani güzel bir defans kurup geçmemesini sağlayabiliyorum defansımın. Ve rakibim de zehri olduğu için hani çok da bir şey yapamıyor açıkçası. Deprem falan olsaydı belki daha rahat bir şekilde yakalayabilirdi açıkçası ama olmadı işte, olmuyor. Direkt zehir atalım. Tamam. Bir Tesla daha. Evrim Tesla döndü mü? <clears throat> Evet, 3 tane kraliyet deviyle geliyor. Bu arkadaş niyeti bozmuş birazcık sanki. 4 oldu. Kanka biraz sakin mi olsan acaba ya? Ha? Ne diyorsun? Ben buna şaşırdım ya. Vallahi bu neymiş böyle abi. 4 tane kraliyet deviyle geldi. Adam yine defansımızı geçemedi ya. Neyse, güzel maçtı. İyi oyundu diyelim. Şöyle gönderelim.
Evet arkadaşlar, bugün 6 tane maç attık. Bir tane mağlubiyetimiz oldu. Dediğim gibi kusura bakmayın, bugün harbiden aşırı moralim bozuktu. Sizlere ayıp olmasın diye video çektim. Hatta şunu da açalım bu arada. Hadi videonun şerefine ver özel bir şey hadi. Evet, Ender'i verdim. Bak lütfen Ender Ender deme. Hadi bir destansı. Eyvah ya, neyse. 7500 altın. <laughs> Yine dünkü senaryo yaşandı. Dejavu oldum birazcık. Neyse. Dediğim gibi elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalıştım ama bu videoda çok böyle taktik maktik vermedim. Zaten hani bu etkinlikte çok taktik verilecek bir şey de yok. Hızlı bir şekilde bam güm oynadım zaten 3 kat iksir olduğu için. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.